Çelik Pençe. Avrupalı'nın barbarlığına karşı savaşan, onlara adaleti öğreten bir Türk cengaveri aslan adam ve onun çelik pençesinden kurtulmak için her türlü kötülükten sakınmayan Büyücüler Kraliçesi ve İlirya Kralı. Çelik Pençe. Bir yanda Avrupalı'nın egemenliğini sürdürmek için acımasızlık ve gaddarlığın doruğunda yaşayan kötüler, öte yanda gözünü budaktan esirgemeyen Türk aslan adam. Çelik Pençe. Aslan sütüyle büyüyen bu Türk cengaveri adalet savaşında hiç de yalnız değil. Kıvrak zekasıyla tilki, ele avuca sığmayan cambazlığıyla maymun, iri gövdesini ölüme siper yapan minik, sizleri heyecandan heyecana sürükleyecek. Çelik Pençe. Güzelliği, büyüsünün gücüyle yarışan, kötülüğün anası bu kadın, Avrupa'nın barbarlar kralı ile birlikte kötüler ordusunu kahramanımızın üstüne salıyor. Damarlarında sütüyle beslendiği aslanın kanı dolaşan Çelik Pençe, sadık dostları maymun, tilki ve minik, adalet uğruna kıyasıya savaşıyorlar. Çelik Pençe!
Hepiniz teslim olun. Sen de Çelik Pençe. Yoksa oğlun ölecek.
Çelik Pençe! Çelik Pençe! Yalnız büyüsüyle değil, güzelliğiyle de nefesleri kesen Büyücüler Kraliçesi, Çelik Pençe'nin adaletinden kaçabilecek mi? Sinema tarihinin en büyük serüven filmi, Çelik Pençe. Mutlaka görün.